Evet sayın dostlar, tekrardan selamlar. Bugün The Long Dark'ın 7. bölümüyle yanlış hatırlamıyorsam karşınızdayım. Bu videoda webcam var. Bilmiyorum nasıl olacak, keyifli olur mu, olmaz mı? Böyle yatağın altına çıkardığım dandik bir webcam vardı. Dedim ki şunu bir kullanayım bakayım ne olacak. Bakalım, keyifli seyirler. Şimdiden hatırlatayım, video hoşunuza giderse beğenip abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz tabii ki. İyi seyirler. Evet, en son kurtlarla çatışmıştık ve götümüz donuyordu. Şimdi gidip şu, bu ne? Ha, yağ buradaydı, doğru gerçi. Şuradan sobamızdan bir ateş yakalım. Kibrit falan filan. Saat kaç bu arada? Saatimize de bir bakalım bu arada. Yakarsın bence %55 şansla. Ananın <laughs> vardı mı kanka, yakamıyorsun şu ateşi. Bir <laughs> becer. Bir tane çubuğumuz kaldı. Neyse, çubuk toplamaya çıkarız, o çok problem değil de. Dışarıdan 2 dakika çubuk toplayabiliriz. Şurada sıcaklığımızı arttırıp her şeyimizi okeyleyip bir dışarı çıkmamız lazım artık, alabileceğimiz her şeyi alıp. Heh. Yandı yandı yandı. Güzel. Şimdi su. Hemen su. Benim sens ne böyle? Çar uçuyor. Anasını satayım, balodan çıktı. Ya sens ne oldu? Neyse böyle olsun bari. Şimdi ben burada neyimiz var neyimiz yok hiç hatırlamıyorum. Yemeğe bakalım. Bir barımız var. Patatesimiz var. Çok iyi durumda değil artık. Aha, pişmiş patatesimiz var. Açlığımız biraz var. Tamam. İyi de bir suyumuz var. Tamam, fena değiliz şu an. Bir dakika. Heh, ben de diyecektim ki soba yanmıyor şu anda. Harbiden de yanmıyormuş yani. Etrafta toplamadığımız herhangi bir şey kalmadı umarım. Diyeceğim de kalmamıştır ya.
This could be really useful.
10 kilo tuz almak istemiyorum ya. Özür dilerim ama.
Şu halının üstünde biz 2x ısınıyorduk sanki. Yo, o işte geçmiş. Şurada 2 kat ısınıyoruz. Burada bekleyeceğiz bir süre boyunca. Ne kadar var? 14 dakikası var. Tamam, bu arkadaşlar pişiyor. Çok iyi. Aslında şunu da at. Şeyi bir fullleyelim, tamam mı? Gelip şuradan bankı kıramıyoruz. Burada sandalyeyi mi kırabiliyorduk? Aynen öyle. Parçala bunu. Bu işi yapacağız. Açtım. Kaç saatte kırdın Allah için bana söylesene.
I could eat anything right now.
Yani neyse, şuradan pişmiş patatesimizi yiyelim. Çok az doldurdu ya.
Not sure why I feel so tired.
Buradan suyumuzu içelim. Oh. Bir ateş daha yakalım lan. Tutuşturucu yok. Tutuşturucu yapabileceğimiz bir şey var mı? Oo, çok kötü. Tutuşturucu da yapamıyoruz hiçbir şeyde. Gündüz gözüyle şöyle bir arayalım bakayım en azından. Yani bunda bir şey yoktu zaten. Şöyle bir gazete mazete bir şey bulsak. Odun değil. Şilte. Getiri yok mu kanka yani? Hiçbir şey getirmiyor mu? Perdeden kumaş geliyor. Çok kötü ya. Mecbur dışarı çıkabiliriz bu arada bu yüzden. Yani şu sebepten dışarı çıkarsak ve ölürsem kafama sıkarım. Şakam yok. Aha, parçala. Bütün kutuları parçalıyoruz hemen. Şurada da var. Parçala. Bunlar çok lazım bize bunlar. Burada bayağı kutu vardı diye hatırlıyorum.
I could eat anything.
Boş. Aynen. Burada, burada, burada. Buralarda full kutu vardı ya. Nereye gitti bunlar?
Bunları geç. Diğer taraflara bakalım. Masa diyor. Tüfek mermisi ver.
Could end up being useful.
Ver kanka, yani belli olmaz. Boş sandık. Raf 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 raf. Kalas. Dolabı araştırmamışız mesela. Keşke araştırmamış olarak kalsaydık yani. Çok da bir olay yokmuş orada. Lan hayır. Hı. Bunu da parçala. Aşağı bakalım bir de. Aşağıda da vardır bence bir şeyler buna benzer. O, olmaz olur mu ya? Ver ver ver. Gönder. Tamamdır. Hiç istemeyeceğimiz kadar artık tutuşturucu parçamız var. Yani en zor bulunan sanırım tutuşturucu parça. Çünkü çubuğumu bu dışarıda gezerken de buluyoruz yalandan dümenden. Hızlı filmler ne işe yarıyor hala bilmiyorum. Bunun içinde bir şey mi var lan? Neyse, doğru düzgün görünmüyor. Ne?
I'm so tired.
Çalışma tezgahı, yapımda herhangi bir şey yapamıyoruz hala. Tamam, bunların da hepsine baktık. Bunlardan bir şey yapamıyorduk. Tamamdır. Son bir loot da atmış olduk.
Where can I find something to eat?
Ya bak, sövdüreceksin zorla kendine adam. Bunlarla hala bir şey yapamıyoruz. Tamam, gidelim. Çok açız ve çok yorgunuz. O yüzden şuradan hemen bir ateş yakmamız lazım. Acil. Ateş yak. %35 şanslı artık. Ne zaman yakabilirsek o zaman yapacağız. 1'de 0. Devam. Ya.
Come on. Come on.
İyi ilerledik şu ana kadar. Yanarsın. Yandın yandın. Ya, çocuğu.
Didn't that work?
Sonuna kadar gelmişti. Materyalimiz bitiyor kanka, şaka mısın? Yapma. Odunla parçalayamıyoruz. Çok açız.
Hadi. Oldu. Oldu. Şükür oldu.
That did it.
Hemen bir şey pişirelim. Patates. Bir saatte hazır oluyor ama öyle bir sıkıntımız var. Tamam, bu bizi bayağı ısıtacak. Kahveyi pişirip yanımızda saklayabiliyor muyuz mesela? Hani deneyelim. Şuradan da elimizdeki içilmez suyu atalım. Tamamdır. Şimdi bunları da yapacağız. Tamam mı? Bunları da yaptıktan sonra uyuyacağız. Çünkü gece oldu artık. Bu arada çantamız çok dolu. Yani bir şeyleri atmak zorunda kalacağız muhtemelen. Bir dakika, pişen bir şey var mı? Al. Tamam. Bir dakika, şimdi şuradan kıyafetlere gel. Şunu at, tamam mı? Üstümüze giyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Bunu at. Şunu at. Tamam mı? Şimdi envantere tekrar geldik abicim. Şunun birini at. Şunu at. Lazım olacağını düşünmüyorum. İnşallah olmaz. Şunu at. Bunu at. Şunu da yani hiçbir işimize yaramıyor ama dursun yine de, belki çok acil lazım olur, belli olmaz. Bunu da aldık. Tamamdır. Suyumuz da hazırlanıyor. Patatesimiz de hazırlanıyor. Patatesimizi yiyeceğiz. Sonra biraz uyuyacağız.
Ama başka yiyecek bir şeyimiz yok. Öyle bir sıkıntımız var. Hani yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı harbiden. Ve biz tekrar acıkacağız. 22 dakikaya bu hazır. Bunu yiyeceğiz. Açken sen kitap kitap okuyabiliyor musun? Var mı öyle yetenekleri? Tamam. Açlıkta sıkıntı yok da yorgunken okuyamıyormuşuz. Mantıklı. Ona bir şey diyemem. Tamam. Allah'tan sıcaklığımız çok iyi duruma geldi. Tamam. Şu patates hazır olsun. Patatesi bekliyoruz. 13 dakika, 38 dakika. Şuraya da bir yatak atarız şimdi tık. Hatta onu da atalım direkt. Ne kadar uyuyabileceğiz ondan emin değilim. Gecenin bir vakti de uyanabiliriz. O çok kötü olur. Yani çok kötü olur ya. Aslında bunu yemeyip bir dışarı mı çıksak? Açlıktan ölür müyüz ki? Şu an ölüyor muyuz ya da açlıktan? Dinlensek mesela. Zaman geçirsek bir saat. Yani bir tık daha gece olmasını bekleyebiliriz o zaman zaman geçirerek. Ölme. Tamam. Bence okey. Bu kadar uyuruz. Nerede abi bu patates? Ye hemen. Çok az doldurdum. Çok az doldurdum. Yapma onu ya. Suyumuzu bir fullleyelim bari. Ananı aynısını yaptım. 4 saat uyursun ve ölmezsin. Oh, ölmedik. Çok iyi. Çok iyi ama ölüyoruz. Açlık içerisinde ölüyoruz.
Damn it. So hungry.
Tamam kardeşim, anlıyorum, çok açsın da. Şeyi bekliyorum ya. Bu değil. O tuş hangisiydi oğlum ya? Heh, bu. Pencere. Arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Yani. Gidiyoruz abi. Bu bölüm, bu bölüm, o bölüm. Yaptık yaptık. Yapamadık. Ölürüm amına koyayım. Baba felaket bir derecede. Gelin lan. Koydum çocukları. Oğlum ev nerede koyayım? Abicim iyiyiz, hoşuz. Ne güzel kurdu öldürdük de toplayamıyoruz. Neyle toplayacağız? Bak hele toplamayacaksak. Yardım edin. Ne olur şu arabanın içinden falan bir şey çıksın. Yok arkadaşlar, açlık içinde öleceğiz galiba. Ben reddediyorum ya açlıktan ölmeyi.
Yemin ederim ben açlıktan ölmeyi reddediyorum abi şu anda. Yani bu evde kaldığımız sürece açlıktan öleceğiz zaten. O yüzden bari çıkalım. Gözlerimiz kararıyor açlıktan. Hayır. Aslanım dayan. Yiğidim civanım dayan. Ölme, ölme. Ölüyoruz. Hiçbir şey yok yiyecek.
Can't feel my hands.
Ya sadece sıkıntın ellerim mi şu an ya gerçekten? Öleceğiz. Tırman burayı. Belki bu tepenin ardında bir yer buluruz lan. Ne olur ölme. Allah aşkına ölme. Ya siz de bir s**tirin gidin kardeşim, bırakın peşimi, ölüyorum ama koyayım burada ya.
Never felt so cold in my life.
Ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim, ne olur bir yer bulayım. Hadi hadi başımı sokacağım bir yer arıyorum sadece. Allah soğuk da geldi. Buran nere? O kadar karanlık ki görmüyorum artık. Sen şakasın. Çıkmaza mı geldik harbiden?
Something's making me feel tired.
Dayan yiğidim aslanım dayan. Dayan Allah'ını sevin dayan. Koyayım, nereye geldik? Nereye geldik kanka bu ne? Gibi de bir yere geldik. Şaka gibi ya. Bu ne? Hayır ya. Gele gele harbiden buraya mı geldik? O kadar yer içinden.
Hadi hadi dayan. Götün başın burkulmasın. Şu aşağıya gidelim. Tamam bak bekle. Ölme. Ben seni yaşatacağım. Yemin ederim krallar gibi yaşayacağız bu hayatı. Ölme yeter. Nereden gideceğimizi de bilmiyorum ki. Allah bu da bitiyor. Bunlar ne? Yol bu. Bu yol. Allah için dayan. Canım çok azalıyor. Bu bir yerleşke mi? Yoksa ben hayal mi görüyorum? İnşallah yerleşkedir. İnşallah taş değildir. İnşallah taş değildir. Taş galiba. Taşsın değil mi ya? Kanka taşsın sen ya deme. Eyvah gözlerimiz kararıyor. Ölüyorum. Gerçekten taş. Çok azaldı, çok azaldı. Ne olur bir yer bulalım. Tek seçim hakkımız var. Şu an yanlışı seçersek öldük. Müzik geldi. Gelmesin. Vallahi solu seçtim. Öyle yalandan ateş yapıyoruz. Öldük ama galiba ya. Yani hiç ümidim yok. Nereye gittiğimi falan da bilmiyorum şu an. Yani aşağıda bir elektrik direği görüyorum. Ona doğru yürüyeceğim.
Bu ne? Aa, bir yer, bir şey. Neredeyiz? Bir şeyin üstünde miyiz?
I'm feeling so drained.
Bu köprü. Vallahi hiç bu yenilebilen bir şey mi? Değilmiş. Su içecek bari, ne yapalım? Kahve içelim bir. Koşamıyoruz ya. Koşamıyoruz da. Açız. Üşüyoruz. Yorgunuz. Ve sadece yürüyebiliyoruz şu anda. Bir de elimiz yandı şu an. Yani sadece susamış değiliz. Allah'ım ne olur başımı sokacağım bir yer. Önüme çıkması lazım. Uzakta bir yere de gidemem şu an. Tabancamızı alalım. Hiç koşamıyoruz. Öldük. Kesin öldük ya. %100. Ama bak burada ağaçlar kesilmiş. Burada bir şey var. Ne var burada? Bir şey. Aha bir şey var. Bir şey var. Bir şey. Dayan. Dayan. Geldik geldik geldik. Canım çok azalıyor. Canım çok azalıyor. Geldik. Vallahi geldim. Nerede bunun girişi? Buraya nereden giriliyor? Aha lan kocaman ya. Ananı gelmeyin. Kardeşim. Ananı bacını ben kurt gibi seni geldim. Ne yapıyorsun?
Ben var ya böyle oyunun. Çok kızdım. Bittik bu arada. Oh. Çok yoruldum ya ben bu oyun boyunca. Bu oyun çok yoruyor beni.
Am I alive?
Değiliz. Emin ol değiliz. Hayatta hayatta değiliz. Sayın dostlar, görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.